PUBG Mobile Box T V'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bu bölümde size efsane bir taktik göstereceğim. Bu taktikle as olmak artık çok kolay. Öncelikle Mid City'nin sol tarafındaki evlere atlıyoruz gördüğünüz gibi. Buraya iki üç tane bot geliyor, haberiniz olsun. Önce botları vurun, sonra taktiğimize geçin yani. Şunu da tavsiye edeyim. Burayı komple lootlarsanız yukarıda zorluk çekmezsiniz. Lootunuzu güzel yapmaya çalışın bu evlerde. Gördüğünüz gibi bir bot geldi bile. Acele etmeyeceğim bot öldürme. Hemen seriden lootumuzu yapıp taktiği gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Fazla sıkmak istemiyorum sizi. Bir bot daha geldi. Hemen seriden mekanımıza gidelim. Arkadaşlar şimdi çıkacağım yere kıyafetinizi daha komple uygun bir şey giyerseniz buraya. Yani şuraya çıkacağız, şuraya çıkacağız. Yani takım halinde geldiğiniz halde herkesin durabileceği bir yer var açıkçası. Bu harabenin etrafında lootlarsanız merminiz fazla olur. Ne bileyim dürbün bulursunuz belki. Dediğim gibi burada loot önemli. Öncelikle şuraya geliyoruz. Buradan karşıya zıplayacağız. Gördüğünüz gibi. Buradan yukarı çıkıyoruz. Buradan dönüyoruz. Şuraya zıplayacağız buradan. İnşallah tek de yapabilirim. Güzel. Buradan buraya atladıktan sonra buradan düz devam ediyoruz.
Buradan böyle. Buradan buraya. Sonra buraya yatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kıyafetiniz önemli. Eğer kahverengi tonları giyerseniz benim gibi böyle kabak gibi çıkmazsınız ortaya. Gördüğünüz gibi her yere açısı var. Yattığınız yerden keseceksiniz etrafı. Hemen şuraya atlayabilirsem onu da göstereyim. Arkadaşlar bir arkadaş burada pusar. Hemen bir arkadaş şurada yan tarafı arkada şöyle bir çıkıntı var. Oraya yatma, yatma, yatabilir yani. Biriniz de şu karşıya geçer. dört kişilik girerseniz. Gördüğünüz gibi buraya gelip pusabilirsiniz. Ön tarafa ateş etmek için de şöyle geçebiliyorsunuz buraya. Buradan etrafı kesebilirsiniz rahatça. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğeni ve abone olmayı unutmayın.